Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle çığlık atıyorum. Eğer bu videoya denk geldiyseniz çok şanslısınız çünkü YouTube'a o kadar ara verdim ki videonuz büyük ihtimalle önerilmeyecek. Bu video size önerilmeyecek yani. Çünkü eskisi gibi abone olduğunuz herkesin videosu maalesef karşınıza çıkmıyor. Ama bu videoyu görüyorsanız inanılmaz size aşığım. Gerçekten çok teşekkür ederim her şeye rağmen bu videoyu gördüğünüz için. Öncelikle kesinlikle YouTube'a geri dönüyorum ve bu dönüş videom. Ve çok yararlı bir video çekmek istedim. Yani şöyle, 10 yıl sonra da bu video birilerinin işine yarayacak. Saç teknolojisi aynı kaldığı, aşırı inanılmaz değişmediği sürece. 3 gün sonra izleyen birinin de işine yarayacak. Ve benim hayatım genel olarak hatalar yapıp çıkardığım dersleri sizinle paylaşmak olduğu için bunu hata demeyeceğim gerçi. Bu bir yaşam tarzı. Artık geri dönüşü olmayan bir yoldayım. Hata olarak görmeyelim ama eğer saçınızı platin yapmayı düşünüyorsanız, eğer saçınızı açtırmayı düşünüyorsanız, beklemeniz gereken tüm gerçekleri söyleyeceğim ve arkadaşlar bu gerçekleri duyduktan sonra isterseniz yaptırın, istemezseniz yaptırmayın. Platin saç övücü ya da soğutucu bir video değil bu. Bu sizin kararınız. Göz rengimin renginde benim saç rengim koyu kestane gibi diye geçiyor ama aşırı aşırı koyu bir kestane, neredeyse siyah. Olabilecek en koyu renklerden birinden en açığa geçiyorum şimdi.
Şimdi saçlarımın ön kısımlarında kaynak var ve onların aşağı indikleri için bakın. Şu an burada duruyorlar. Yani bu kadar saçım uzamış ve bu da soruna yol açabiliyor. Hani hem kaynaklar görünüyor hem saçı ağırlık yapıyor falan. Böyle düzenli değiştirilmesi gerekiyor. Bugün değişme günü ve dip boyamın yapılma günü. Gerçek saç rengime bakın. Bugün yani kaynaklarım çıkarılıp yeniden takılacak ve dip boya yapılacak.
Dünyanın en mükemmel kuaförü de olsa saçınız mutlaka, yani mutlaka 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 zarar görecek. Ama özellikle şöyle, ben geçmişte çok fazla saç rengimi açtırdım, tekrar koyuya boyattım, açtırdım, tekrar koyuya boyattım. Yani mesela diyelim ki saçımı hiç ellenmedi ve ben bu renge geçmeye karar verdim. Eminim ki o kadar yıpratıcı olmaz. Eminim ki mesela bazı yerlerde kopmalar gerçekleşmez. Yine de açıcı sürülüyor ve yine de açıcı zarar veriyor saça. Bir basit örnek vereceğim. Mesela Blackpink'ten Lisa arkadaşlar. Lisa'ya aşığım, Blackpink'e aşığım. Lisa K-pop dünyasında gerçekten en çok para kazanan, en ünlü, en çok takip edilen, 98 milyon Instagram'da takipçisi olan, en mükemmel kuaförlere ulaşabilecek bütçeye sahip kişisi ve bakın saçı ne halde. Çünkü açıcı saça zarar veriyor. Yani bu bir gerçek. Hani şunu diyenlere öncelikle kesinlikle inanmayın. Benim kuaförüm o kadar efsane ki sıfır hasar. Yani bu 2 artı 2 5 etmiyor. Evet, kopan yerler olmamış olabilir ama yine de saçınız zarar görüyor ve kopan yerler hep şöyle düşünün. Kopan yerler şöyledir. Mesela geçmişte saçlarınızın burasına balyaj attırılmıştır. Sonra onun üstü kapanmıştır koyu bir renkle. Sonra tekrar açıldığında orası eskiden de açıldığı için artık orası pes ediyor. Yani artık orası diyor ki ben artık öbür dünyaya geçmek istiyorum. Artık burada beni tutmayın diyor <laughs> ve o kendini cennete gönderiyor. Yani tam olarak bu aslında. O yüzden şimdi izleyeceğiniz klipte de saçımın kaynaksız halini göreceksiniz. Eğer saçınız hiç boyanmamışsa bu kadar sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama ben zaten böyle olacağını biliyordum arkadaşlar ve Benim saçım kahverengiyken de zaten saçımın orası yıpranmıştı. Zaten orası kötü haldeydi. Yani tabii ki açıcı değdiğinde oralar gidecek. Saçınız ne kadar benim doğal saç rengimden daha açıksa bu renge geçmeniz o kadar daha az yıpratıcı. Ama her türlü, bakın her türlü açıcı yıpratıcıdır. Kaynaksız saçımı kullanamam. Çünkü görüyorsunuz videoda. Sadece belki böyle wolf cut falan yapabilirim ama bu arada bu saçımı bu renk yaptıktan bir yıl sonra geldiği hal, yani daha çok kopmuştu aslında, daha kötü durumdaydı ama bir yıl boyunca uzadı ve şu an mesela istesem saçımı gerçekten wolf cut kestirebilirim ve o şekilde kullanabilirim. Şimdi şunu unutmayın. Saçınız açıldığı zaman kopan yerler olabilir ve bu kopan yerler aşağısı değil mi? Siz tekrar kuaföre gittiğinizde aşağısı daha fazla zarar görmüyor. Çünkü kuaför hep diplere açıcı uyguluyor. Yani siz aa saçım yandı eski rengine boyatmalıyım derseniz aslında şöyle olacak. Hem saçınız yanmış olacak hem de istemediğiniz eski bir renkte olacak. Koyu bir renkte olacak ama yine yıpranmış olacak. Benim saçımın uzamasının sebebi kaynak sayesinde ve diplere işlem yapılıyor. Her defasında diplere işlem yapılıyor. Yani dibinizi açan kuaför ne yaptığını bilen bir kuaförse, dibinizde yeni yanıklar oluşturmuyorsa kaynakla saçınızı tabii ki uzatabilirsiniz. Mesela TikTok'tan yabancı bir kadın bu, mesela bakın 2022 Şubat ayında kadının saçına bakın. Ve daha sonra işte kaynak yaptırılıyor, kaynak yaptırılıyor ve bu da arkadaşlar 23 Ağustos 2023. Bakın kadının saçının geldiği hale bakın ve aralarda da saçını her zaman kaynak yaptırıyor. Yani saçını kaynakla uzatıyor. Evet, bu kadar uzun süre geçiyor. Çünkü saç gerekiyor. Çünkü saç o kadar hızlı uzayan bir şey değil. Yani mesela buradan yanmış saç bir anda böyle olamaz tabii ki. Yıl gerekiyor ama demek istediğim şey kaynak saça zarar veriyor. Kaynak saçı koparıyor. Şöyle, bunu ben de daha önce yaşadım. Kaynağı çıkarırken ve takarken teknikleri iyi olan bir yerle saçınızı kaynakla uzatabilirsiniz. Çıkarırken saçı çok hırpalamaması lazım. Takarken düzgün takması lazım. Kurallara göre takması lazım. O yüzden kaynağınızı takan yeri ve arkadaşlar saçınızı açan kişiyi iyi bulun ki dipler her açtırdığınızda zarar görmesin ve kaynak her takıp çıkardığınızda zarar görmesin. Aa saçım yandı, o zaman kaynak yaptırayım ve bu renge devam edeyim diye herkes saçını iyileştiremeyebilir. Çünkü kaynak takım tekniğinin ve dip açma tekniğinin iyi olması gerekiyor. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mesela kaynak çıkarken insanlar şey der, inanmıyorum, inanılmaz çok saç dökülüyor. Saç dökülmesi inanılmaz normal arkadaşlar. Her gün 100 tane en az saç telimiz dökülüyor zaten. Ortalama pardon, en az değil. Bana yeni takılan bu kaynak 2-3 ay sonra çıkarılması gerekecek. 2-3 ay boyunca dökülemeyen saçlar dökülüyor. Ama sizin ekstrem dökülüyorsa, yani böyle saçınız yani düzgün çıkarılmadığı için dökülüyorsa o ayrı bir şey. Yani yeni bir kaynak takan yere gitmeniz lazım. Ama normal şartlarda zaten tabii ki kaynak çıkarıldıktan sonra tararken saçınız dökülür. Bu aşırı normal. Ben şey yapıyordum. Her kaynak aralarında kaynak fur çıkarıldığında saçımın fotoğrafını çekiyordum ve uzadığını net bir şekilde görebiliyordum. Yani saçıma zarar gelmediğini, uzamaya devam edebildiğini o fotoğraflardan kanıtlı bir şekilde görebiliyordum.
Zaten. Her 2-3 ayda arkadaşlar kaynaklar çıkarılıyor ve mesela bu ya. Şimdi kaynaklar çıkarıldığı zaman ben yine bu saçı kullanabileceğim ama biraz kısalacak. Çünkü dipteki o çıkarıldıkları kısmı kesiyorlar, bakım yapıyorlar. Ve dökülen saçlar da mesela kaynak da tabii ki zaman içinde dökülüyor, daha seyreliyor, yeniden takıyorlar. O yüzden her 2-3 ayda bu kaynak boy böyle kalmıyor. Gitgide bakıma gittikçe kısalıyor. Bu boy bir kaynağı ortalama 3 kez kullanabileceğimi düşünüyorum. Yani bu 1, 2, 3 kullanacağımı düşünüyorum. Ve mesela fiyat örneği vermek gerekirse benim 200 adet mikro kaynak ve dip boya işlemim 13.000. Her kaynak yenileme işleminde yani 2-3 ayda bir ek olarak kaynağı yenileme ücreti alıyorlar. Onun fiyatını şu an bilmiyorum. Şey de yaptırabilirsiniz ama ben bazen şey yapıyorum. Sadece saçın yıpranmış yerlerine kaynak taktırıyorum. Yani her yere böyle uzun değil de kendi saç boyumda kalıyor saçım. Onun fiyatı da 7000 benim için. Çünkü 200 değil 100 adet almış oluyorum. Ama arkadaşlar onda da şöyle bir şey var. Mesela bunu ben 13.000 ödedim ya, bu saçı aldım. Bu saçın bakıma gelip yeniden kullanılabilecek. Ama 7000 olan kendi saç boyuma göre kestikleri için tekrar almam gerekecek 2-3 ay sonra yeniden 7000 ödemem gerekecek. O yüzden aslında uzun almak çok daha mantıklı. En azından 3 kez kullanabiliyorum. Kaynak da değiştirilecekse ben büyük ihtimalle yani 4 ile 8 saat arası kuaförde harcıyorum. 4 saat en iyi ihtimalle, yani böyle dip boya inanılmaz hızlı sürerse hatta 6 bence. 6-8 saat arası harcıyorum. Saç diplerim açılıyor. Daha sonra yıkanıyor. Daha sonra açılmış yere boya sürülüyor. Dip boya sürülüyor. Mesela bakın burası dip boya. Ve daha sonra yıkama yerine tekrar gidiyorum. Dip boya akıtılırken saçlarımın bu kısmı tonlanıyor. Çünkü bu aslında toner. Cila. <laughs> Cilanın aslında böyle rengi. Saçımı yıkadıkça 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 bu daha sarılaşacak. Sonra tekrar tonlanması gerekecek. Evde bunu silver şampuanla yapabilirsiniz. Daha sonra geliniyor, fön çekiliyor. Bu normal bir süreç. Ama kaynak varsa önce kaynaklar çıkarılıyor ve daha sonra kaynaklar takılıyor. Diyorsanız ki hani ben bu renk devam etmek istemiyorum ve saçlarımı sağlıklı bir şekilde uzatmak istiyorum. Ben şöyle yapmıştım. Gri saç hayatımı mahvetti diye bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben saçımı kendi rengine boyattım. Saçım açık bile kullanamıyordum. İnanılmaz kötü durumdaydı ve onu at kuyruğu yapıyordum ve daha sonra at kuyruğu kaynağı almıştım böyle çıt çıtlı. O çıt çıtı at kuyruğuna takıyordum. Ben 1,5-2 yıl boyunca saçım hep at kuyruğu yaşadım ve daha sonra gerçekten inanılmaz sağlıklı oldu ama saçım. Saçlarım parlıyordu, kendi rengindeydi, canlıydı, efsaneydi. Yani bu da bir çözüm. Bir de arkadaşlar şimdi saç bakımı olayına gelelim. Hani siz derler ya sarı saç saç bakımı ister, sarı saç saç. Evet, sarı saç kesinlikle saç bakımı ister ve siz benim bu videodaki halimi görüyorsunuz ya arkadaşlar, Olaplex kullanıyorum. Yani daha iyi bir şey kullanamam. Olaplex'in şampuanını kullanıyorum. Olaplex'in saç kremini kullanıyorum. Duşa girmeden önce saçımızda bekletilen 3. adımını kullanıyorum. Daha sonra Kerastase maske kullanıyorum. Yani olabilecek en iyi şeyleri zaten kullanıyorum ama yine de yanmış kısmını bir yere kadar düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ve saç bakım ürünleri, ben bunu hep söylüyorum. O an etki ediyor evet ama bu gerçek bir etki. Yani o yanık kısım evet düzelebilir, evet saç daha pürüzsüz, daha düzgün görünebilir ama bu bir bakım etkisi. Yani gerçek anlamda, full anlamda %100 sağlıklı saç için tabii ki oranın kesilmesi gerekiyor ama benim çok memnun kaldığım ürünler de var. Zaten onları paylaşıyorum. Onlar saçım böyle frizzy, böyle Elektriklenmiş görünmemesine ve pürüzsüz tek görünmesini sağlıyor ve bu da iyi bir şey. Onun dışında arkadaşlar saçınız bu renkse hiçbir zaman saçınızı haftada 2'den fazla yıkamamalısınız. Çünkü zaten saçlarınız inanılmaz kırılgan durumda ve haftada 1 ya da 2 yıkama. Saçınız ne kadar yıpranmışsa saçınızı o kadar haftada 1 ya da 2 yıkamalısınız. Diğer günler tabii ki kuru şampuan yapabilirsiniz. Genel olarak ama şunu asla unutmayın. Saçınızın kopmasına neden olan şey en çok saç geçmişiniz arkadaşlar. Saçınızı hiç boyatmamış biriyle koyu açık koyu açık koyu açık yapan birinin bu renge geçmesi asla aynı şey değil ve koyu açık koyu açık yapan biri bu renge geçtiğinde, yani ben en az 4-5 kez ya da 6 kez koyu açık yaptım. Kaç kez hatırlamıyorum. Tabii ki kopmalar olacaktı. Yani bu göze almanız gereken bir şey diyeyim yani. Şu an böyle düşünüyorum, bu rengi yapar mıydım? Hani tüm bu videoyu izledikten sonra şöyle. Bu rengi ben gerçekten çok seviyorum. Hani samimi bir şekilde çok seviyorum ve saçımı hayatımda hiç boyatmamış olsam saçımı ilk boyam bu olurdu ve böyle devam ederdim. O zaman kaynak kullanmaya da büyük ihtimalle ihtiyacım olmazdı. Sadece dip boyayla yaşardım ve saçım inanılmaz sağlıklı olmasa da sağlıklı olurdu. Bir kopma bence olmazdı. Çünkü saçımı hiç boyatmamış biriyim. Ama öbür türlü gerçekten bunları arkadaşlar düşünmek gerekiyor. Benim şu an saçımla ilgili hedefim bu renk saçtan sıkılana kadar bu renk saçla devam etmek, kaynakla uzatmak. Bu arada arkadaşlar bu renk saç yapan ve kaynakta iyi olan kuaförleri aşağı önerir misiniz? Çünkü ben de kuaförümü değiştirmeyi düşünüyorum. Aşağıya lütfen bu renk saç işlerini beğendiğiniz ve kaynak çıkarma, takma konusunda iyi olan kuaförlere önerir misiniz? Böylece hepimiz hani gitmek isteyenler birbirine dayanışıyor olur, birbiriyle <laughs> yardımlaşıyor olur. Siz bu rengi yaptırır mıydınız yoksa bu riskleri almak istemez miydiniz? Hani bu zararı ve böyle uğraşmayı. Arkadaşlar size aşığım ve bunu inanılmaz çok iyi biliyorsunuz. Gerçekten sizi inanılmaz çok özledim ve daha çok video gelecek. Şu an bir videoyu çekmeye başlıyorum bile. Yani her hafta mutlaka kanalıma uğrayın bu videoyu görüyorsanız. Çünkü aktif olarak videolar çekeceğim. Onun dışında Instagram'da da çok aktifim. Duru Önver. Beni takip ederseniz aşırı sevinirim. Ve tabii ki gizli cümlemiz olacak. Yani ağlayacağım. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, benim evimde de bambu var yazın. Ağlayacağım, bu ölmüş galiba. Bunu çıkarmam gerek. Ama benim evimde de bambu var yazın. Bakar mısınız ne kadar büyümüş? Ben bunu şuradayken almıştım. Benim evimde de bambu var gizli cümlemiz. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve sorularınızı yazın, kesinlikle cevaplayacağım. Burada cevaplamadıklarımı cevaplayacağım. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.